Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar <laughs> bugün benim doğum günüm.
Merhaba.
Yani böyle küçük bir şey yaptık çünkü biz biliyorsunuz taşınacağız. Böyle küçük işte
Evimizin yarısından fazlası toplanmış durumda kutular, değil mi?
Evet. Aslında annem bana geçen sene o kadar güzel bir doğum günü yaptı ki böyle yani bir yerde.
Elsa konsepti değil mi?
Evet, benim üstümdeki her şey Elsa'ydı. Şimdi böyle böyle yapmak zorunda kaldık çünkü taşınacağız. Böyle minik bir şey. O zaman ben mumları üfleyeyim mi?
Üfle bak nasıl yağmurda.
Yağmurun da yağacağı tuttu.
Aynen. Hadi bakalım.
Üflüyorum o zaman. Dilek tutayım bir saniye.
İyi ki doğdun kızım. Hadi hadi o yanıyor yanıyor. Hah. İyi ki doğdun.
Şimdi
İyi ki bizim hayatımıza girdin. İyi ki bizim kızımız oldun.
teşekkür ederim. O zaman ben başlayayım mı hediyeleri açmaya?
Pastanı sonra yiyeceksin değil mi? O zaman alayım ben senin pastanı şöyle.
Öyle. Şu an burada ablamın hediyesi, burada da annemle babamın hediyesi var.
Tamam.
Önce şunu çok merak ediyorum. Gel bana. Gel.
Önce ablanın hediyesini açsaydın.
Önce tamam.
Açsın açsın. Aç aç.
Aman abla.
Hayır.
Tamam olsun. Önce şimdi ablasının hediyesini açsın.
Ay çok merak ediyorum. Çünkü ablam bana birkaç yerden aldığını söyledi. Farklı farklı.
Açamadın mı?
Açtım açtım. Biraz sıkı bağlı şey yapmışlar.
Çek çek çek.
Oo, baksana nasıl yapışkan.
Bakayım nasıl yapışkan.
Aha, parmağıma yapıştı.
Yardımcı olayım mı? Heh.
Aa. Ne ya? İçinde bir şeyler. Aa! Bir tane çanta çıktı.
Bakayım göster.
Cinderella'lı.
Çok güzel.
İçinde ne var bakayım? İçinde bir şey. Jelibonlar çıktı içinden de. Teşekkürler. Şimdi annemle babamın
Al. Ben de çok beğendim. Bakayım şöyle ver bana.
yani ben bir yere koyayım. Şimdi buna geçelim.
Bakalım anneyle baba ne almış.
Yani bunu biraz yırtılacağına benziyor. Şuradan koyayım. Nasıl hocam?
Yok şöyle yap şöyle tak parmağını hemen. Çek. Hı.
Ay, yırtıldı.
Maya benim hediyem aslında.
Tamam o üstünü şey.
Hayır.
Eskiden öyle yapardı ablam Maya. Hediye alırdık. İçinde en güzelini beğenirdi. O benim hediyem diye verirdi.
O ben nasıl çıkartacağım?
Sen onu nasıl çıkartacaksın? Dur. Dur dur. Bak şunu da açtım. Heh. Şöyle. Ama burayı boydan bantlamışlar.
Çek.
Sen yırtacaksın galiba Maya bak. Şu ha, yırt işte.
Yırtayım mı?
Yırtacaksın şurada. Yırt. Aç bakayım neymiş.
Aa!
Çıkar çıkar.
Anne! Aa, yapıştı.
<laughs>
Ya çok güzel. Açayım mı bunu?
Aç tabii senin.
Ay dur, çok güzel bu.
Aslında Maya'ya artık büyüdüm, bu sene oyuncak almayalım almayalım deyip deyip yine gidip oyuncak aldık değil mi Maya?
Ha, burada bant varmış. Evet, çok güzel.
Açamadın mı?
Açamadım yani.
Tabii şimdi her yerden bantlıdır o.
Bu bantları nasıl kopartacağız? Ay. Ay. <laughs>
Dur dur, o kadar da yırtma dur.
Ne yapayım bantla?
Maya taşınırken bunların içerisine koyarız tekrar. O kadar da yırtma.
Ben buradaki <laughs> bandı açamadım.
Dur yine açamayacaksın onu.
Ah. Bunun içinde bir şey mi var? Yok.
Yok, o koruma amaçlı konulmuş.
Bunu çıkartayım ilk önce. Şu kartı. Aa, bunlarla da faaliyetler yapılabilir. Çok güzel aslında. Aa! İçinden bunlar çıktı.
Bakayım. Dur, onları en son çıkar. Şimdi küçük ya bir şey olmasın. Evi bir çıkar koy.
Ya yavrusu da var.
Onları yanına koy istiyorsan.
Dur şurada dursun onlar.
Tamam dur.
Ev çok büyük.
Maya, bu sene sana böyle büyük bir doğum günü yapamadık ya. Koşturmaca, toplanma, telaş derken. O yüzden bari dedik hediyen senin istediğin gibi bir şey olsun.
Ne? Aa, evin alt katının şeyi. Dur bir saniye, iki katlı mı bu?
Çıkaramıyor musun?
Çıkartırım şu kısmı.
Yok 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 dur. Dur dur. Tut şöyle yandan.
Tuttum.
Hayır hayır, evi tut.
Ha.
Evi sen. Ha.
Oo! Anne bir çıkar. İçinde bir şeyler var bunun. Dur size bir göstereyim. İçinde bir şeyler var onun, bekle.
Tamam tamam.
Arkadaşlar şimdi 3 katlı.
Bir dakika, evin arkası. Evin arkası galiba. Dur şimdi sen şöyle çevir.
Öyle 3 katlı, bir saniye dur.
Aynen öyle demişlerdi.
Bir
Takamadın mı?
saniye. Takacağım. Gelir misin? 1, 2, 3. Aa, kapıya bak. Çok güzel.
Tamam.
Burada içerisinde bir şeyler var galiba. Sen bunu yırtabilir miyim?
Yırt anneciğim. O büyük kutuyu sonra taşınırken içine koyarız diye dedim ben.
Bakayım. Aa, bunun içinde bir şey var. Ben de çıkartayım.
Maya itiraf edeyim mi? Bunları ben de çok seviyordum aslında, biliyor musun?
Ben bunu bayağı uzun bir süredir istiyordum.
Ama evin her tarafı Barbie ve o Legolar.
Aa!
O yüzden küçük parçalı hiçbir şey istemiyordum artık ama.
Bu karakterlerin adları mı? Evet. Dur buna bakın.
Bakayım.
İçinden bir sürü incik cincik malzeme çıktı. Bak 3 katlı ya anne mesela.
Ha tamam, onları şey yapacaksın.
Katlar şey için. Ben ters takmışım galiba. Neyse. Aa, koltuğu çıktı içinden ikili.
E tabii şimdi evi döşüyorlar. Eşyasız ev olur mu?
Çok güzel. Düştü, dur ben alırım onu. Aa, yatağı var. Hepsi de yıkıldı.
Sakin ol, sakin.
Ben hepsini teker teker göstereyim. Şunları şöyle çıkartayım mı bandajını?
Çıkart anneciğim.
Ay bu çok güzelmiş. Teşekkürler.
Burada sehpanı, bak burası salon olsun. Salon, bu mutfağın mı salonun mu?
Bakayım.
Bence bu mutfağın böyle şey.
Masa mı? Yemek masası.
Evet, mutfakta olur yemek masası.
Tamam.
Koltuğu tabii ki salona koyacağım.
Şöyle çevir biraz biz de görelim.
Ay, göremiyor musun? Hemen. Şöyle bunu ben her şeyi... Aa, bunu koltukları böyle iki köşeye koyacağım. Televizyon var mı ki? Benim Barbie evimden bir sürü televizyon var. İki tane.
Ya evet, sende bir sürü aksesuar var. Getir onları.
Evet, ben koyarım bunları. Bunlar yani şimdi az diye düşünmeyin. Bende bir sürü aksesuar var. Koyacağım. Şöyle.
Tamam tamam, toplarız sonra sen koy.
Bunu yatak odasına mı? Burası benim yatak odam olsun.
Koy. Ha. Sonra istediğin gibi yerleştirirsin. Bir çıkar bütün parçaları.
Bu merdivenleri nasıl yapacağım? Ben nasıl takacağım?
O yazıyordur. Kutusuna falan bakarız onlara.
Şurada yazıyor olabilir, bakayım.
Orada şimdi bulamazsın Mayacığım.
Çok karışık. Şunu bir yırtabilirsem.
Belki evin dışındandır.
Bilmiyorum, ben şimdilik bildiğim gibi yapacağım. Ama ben bunu yırtamıyorum.
Al sen şu yatak galiba.
Aa, ben bunları boşa yırtıyorum. Açma yeri varmış.
<laughs>
Birinci. Aa, bu böyle. Takayım. Nasıl takacağım?
Ha, istediğin gibi.
Birazcık şey oldu ama neyse.
Yok yok, o yerleşir. Şimdi sen yerleştirememişsindir. Sonra ben bakarım ona. Bence o katın.
Şöyle yapacağım.
Bak öbür yer değiştir onları.
Nasıl yani?
Tamam, o bu katın.
Bu da diğer kadın.
Onlar birbirine de oturuyor olabilir.
Aa evet. Aa, ben bunu ters takmışım o yüzden.
Ha, tamam.
Evet. Ne şimdi böyle dursun.
Tamam öyle dursun, takılacak onlar da. Ayarlarız onu.
Evet, yatak odam. Anne bir şey diyeceğim.
De.
Burada eşyalar var.
Şunlar mı?
Aa, yatak.
Ha, tabaklar.
Bu çok güzel. Tavşan ailesinin yatağı, yatak odasına. Ben bunu bir sürü eşya da yerleştirdim. Allah Allah, ay gitti.
O çatı katı gibi olmuş.
Dur bir saniye, ben onu nasıl alacağım? Anne alamıyorum, bir saniye. Sen çekiyordur onu. Ben hemen
Tamam tamam. Şunları açalım.
aldım.
Şunları aç istiyorsan.
Önce şunu çıkartayım.
Bunlar tavşan değil mi?
Evet, tavşan ailesi dedim ya.
Ha. Ama fare de var galiba bunlarda.
Aa, bu iki kat nasıl bir şey bu ya? Şunu nasıl?
Bunlar bayağı kalabalık bir aile Maya.
<laughs> Galiba. Bunun lastiği var. Buradan lastiği çıkartacağım. Aa, kollarından.
O anne.
Ay anne ne kalabalığı bunlar, iki kişi.
Hayır ama şimdi bundan iki tanesi çıktı. Anneyle çocuk çıktı. Normalde bunların çok parça şeyleri var.
Ben bunları böyle paramı biriktireceğim, gideceğim, bir sürü şeyini alacağım. Anneyle çocuğa bak.
Ha, tamam, ev bizden, aksesuarlar da bizden, şey aileyi kurması senden.
<laughs> Evet. Şimdi bir şey diyeceğim. Buraya niye insan televizyon falan koymaz? Neyse, ben buraya sandalyelerim var. O sandalyeleri yerleştireceğim.
Tamam, dediğin gibi işte sen Barbie evindeki bütün aksesuarları taşı.
Evet, buraya televizyon koyacağım. Bütün değil canım. Ama gerçekten bunu çok Alabilir miyim? <laughs> Şunun içine. Şimdi ben bunu, bu anne çalışıyor, bu çocuk uyusun.
Hı. Al bakalım bunları da.
Annesi de birazcık bir şeyler izlesin diyeceğim ama burada şey yok yani izleme yeri. Şimdi bunu ben nereye yerleştireceğim? Herhalde burası şey, ben buraya yerleştireyim.
Aslında Maya bu doğum günü benim işime geldi biliyor musun?
Neden?
Geçen sene en az 3 hafta süren bir hazırlık aşamamız olmuştu, hatırlıyor musun?
Ay evet anne bitmiyor diyorum, bu acaba ne zaman bitecek?
Ama o yüzden bugün ne oldu? Sadece bir hediye, bir küçük pasta, minnoş bir pastayla iş hallettik.
Yok güzel oldu. Ben küçük bir hediye mi?
Hayır, küçük pasta büyük hediye.
Ha, küçük hediye anladım.
<laughs>
Buraya bunlar çatalları bu arada ailenin. Çatal. Kaşık yerine kullandıkları şey. Benim anladığım. Allah. Her şey de düşüyor. Burada tabaklar var. Ay dur ben yanlış yere koymuşum bunları. Dur ben yerleştireyim bir hemen.
Maya aslında bunları var ya, bahçe falan da döküldü mü?
Ay.
Yerleştirme bence hiç. Sen onu şimdi bir tam düzenlersin Maya. Şu ters takılmış parçayı falan düzelt et. Ondan sonra yerleştirirsin onları. Sadece gösterir misin bize neler var?
Bir saniye ben yapıp göstermek istiyorum. Bitti zaten. Bunu da bunun içine koyuyor. Heh. Bunlar var. Çay, çaydanlık.
Bakayım. Dur.
Bunlar yemek. Evet bunlar yemekmiş. Çatal değilmiş.
Ay çok tatlı.
Tabağın içinde yemek, çayları var.
Şimdi şöyle görün, şey ben yakın çektiğim için büyük görünüyor ama böyle görmeniz de minnacık.
Çok küçükler. Şimdi bunu buraya koyalım. Ay neyse.
Bak. <laughs>
Şöyle alayım. Sen halini göster anne.
Göstereyim.
Şimdi bir saniye.
Heh.
Anne burada birazcık televizyon izliyorsun. Televizyonu şimdilik ben şöyle bir şey yapacağım.
O çok büyük olur şimdi, hiç oraya sokma. O kadar büyük televizyon mu olur? Anneyi kapattın sen.
Anne televizyon izliyor. Şöyle düşünün televizyonu.
Dur. Çocuk nerede?
Çocuk da burada uyuyor.
Uyuyor. Ha tamam. Diğer koltuğa alalım.
Annenin televizyonu böyle. Şimdilik ama tabii ki. Ben ona güzel bir televizyon koyacağım buraya.
Sen. Tamam.
Aşağıda öyle güzel bir mutfak alanı yapacağım. Çekmeceler içine koyacağım bunları. Sonra bu masanın yanına böyle sandalyeler koyacağım. Çok güzel olacak. <laughs> Benim valla anne çok teşekkür ederim. Baba sana da, abla sana da.
Maya ben de sana çok teşekkür ederim. Bu sene böyle bir büyük doğum günü yapamayacaktık ve sen hiç zorluk çıkarmadın. Ben de sana çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. Ama abla.
Çünkü gerçekten evin yani yarısı toplanmış durumda, koliler falan, bu şekilde ne birilerini davet edebilirdik ne de dışarıda hazırlık yapmaya da vaktimiz olurdu. O yüzden ben de teşekkür ederim.
Şimdi bir saniye ben teşekkürümü edeyim. Abla sana çok teşekkür ediyorum. Baba sana da çok teşekkür ediyorum.
Anne sana çok teşekkür ediyorum. Ben bu çantayı mesela böyle çok hoşuma gitti. Kullanırım. İçinde de jelibon çıktı tatlı olarak.
Hı.
Böyle çok güzel bir ev. Yani ben oyun oynamayı çok seven bir çocuğum ve benim için bu dünyanın en büyük hediyesi. Neyse o zaman arkadaşlar ben şimdi son kez gider ayak bir şey yapacağım.
Evet.
Bütün balon
Gider ayak iki tane balona vurayım.
şöyle hop. <laughs> Baba.
Hadi arkadaşlarına hoşça kal de kapatalım.
Neyse ben bir arkadaşlara bay bay diyeyim sonra pastamı yerim, oyunumu oynarım, babamla da eğlenirim, ablamla babamla da senle. O zaman arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Herkese bay bay.
Görüşmek üzere.